Hiç büyük hayaller kurduğun ama bir türlü harekete geçemediğin oldu mu? Başlamak istiyorsun ama bir şey seni tutuyor gibi. Sanki aynı döngüde sıkışıp kalmış gibisin. Her gün aynı düşünceler, aynı bahaneler, aynı ertelenmiş başlangıçlar ve sonunda gelen tanıdık bir cümle: “Yarın başlarım.” Peki ya o yarın hiç gelmezse? Gerçek şu ki birçok insan hedeflerine ulaşmak için ne yapması gerektiğini zaten biliyor. Ama sorun bilgi eksikliği değil, hareket eksikliği. Bazen değişim için önce bir şeylerle yüzleşmemiz gerekir. Korkularımızla, ertelediğimiz sorumluluklarla ve en zoru kendimizle. Ama yüzleşmeden değişim olmaz. İşte bu yüzden ilk adım şudur: Dürüstçe kendine sormak: “Neden başlamıyorum?” Cevap genelde çok derin bir yerde gizlidir. Mükemmeliyetçilik mi? Başarısızlık korkusu mu? Yetersizlik hissi mi? Ya da belki de başarıyı gerçekten isteyip istemediğini bilmemek. Bu farkındalıkla başlar her şey. Farkına vardığın anda döngü kırılır. Çünkü artık farkında olduğun bir şeyi değiştirebilirsin. Peki değişimin ilk adımı nedir? Küçük başla. Büyük hedefler göz korkutur ama küçük adımlar güven verir. Günde sadece 5 dakika kuralı bile bir devrimi başlatabilir. Kendine karşı nazik ol, gecikmiş olabilirsin. Ama kaybolmuş değilsin. Harekete geçmek için mükemmel olman gerekmiyor. Sadece kararlı olman yeterli. Ortama dikkat et. Seni aşağı çeken insanlardan, dikkat dağıtıcı alışkanlıklardan uzaklaş. Kendine alan aç. Değişim bu alanda büyür. Yaz. Hedefini yaz. Nedenini yaz. Hissettiklerini yaz. Yazmak zihnini düzene sokar ve seni eyleme taşır. Unutma, değişim sihirli bir şekilde gelmez. Ama sen harekete geçtiğin an o da seni bulur. Bugün döngüyü kırmak için atacağın küçücük bir adım, yarın yepyeni bir hayatın başlangıcı olabilir. Harekete geç. Çünkü bu senin hikayen ve hala yazılmayı bekliyor.